Ne kadar güzel olduğunu size göstermek istiyorum ama ne kadar yansıtabileceğim. Bunun için bu kameranın çözünürlüğü yeterli mi onu bile bilmiyorum. Ama şöyle göstereceğim biraz. Evet arkadaşlar, Maya Bay'e geldik. Çok heyecanlıyım. Şimdi yavaş yavaş inelim bakalım neler var. İnanılmaz. Burada ayakkabıları çıkartıyoruz sanırım. İnanılmaz. Renklere bakın. Burada şimdi anons yapıyorlar.
But please no swim. Please
Lütfen yüzmeyin, lütfen yüzmeyin diyorlar. Bunu sürekli söylüyorlar, aralıksız söylüyorlar. Çünkü abi şu güzelliğe bakar mısın? Korumak istiyor adamlar. Bakar mısınız ya? Anlatmaya <laughs> gerek yok, gerçekten görüyorsunuz arkadaşlar. Unbelievable. It's amazing. Yani sanki var ya, kum taneleri kum gibi değil de sanki pamuk şekermiş gibi böyle, anladın mı? Ayaklarım gömülüyor direkt içine. <laughs> Ve çok temiz. Yani bilmiyorum, bazı videolarda e, temiz gözükmüyordu. Buraya gelirken izlediğim birkaç video vardı. Ama şansıma mı cam gibi şu anda. İnanılmaz. İnanılmaz. Thank you, thank you. Show yourself, show yourself. Yes. It's amazing, right? It's amazing. Hi. <laughs> Şu renklere bakar mısınız? Şu güzelliğe. Pinky oralara gitti. Onu takip edelim. Kaybolmayalım. <laughs> Tabii şimdi kendisi de paylaşacak. İnanılmaz. Ben de birkaç şimdi Instagram için videolarımı, şeylerimi çekeyim. Ee, burada ip atlamayı düşünüyorum. Güzel videolar çekeceğim daha.
Abi gitseniz içinde.
Be careful, be careful. They walk.
İpimizi de atladık. Maya Bay'de ip de atladık arkadaşlar. Şimdi kendisi ünlü olduğu için fotoğraf çektiriyorlar. Size birazcık dün akşamdan bahsetmek istiyorum. Akşam güneşi batırdıktan sonra ateş gösterilerini falan izledik birazcık. Ben de çok yorgundum. O yüzden öyle video çekmek istemedim. Nasıl olsa dört gün buradayız. Hem röportaj yapacağım oradaki insanlarla. Bugün birazcık daha yaşamak istedim. Ama ilerleyen zamanlarda gelecek. Neyse. Hmm, telefonumun şarjı bitti. Ee, e, o ateş gösterilerinin olduğu yerden odaya git, gitmem gerekti. Yani şarja takacaktım telefonu. Abi yolda giderken Brezilyalı bir aileyle karşılaştım. İşte anne, baba, çocuk. Ondan sonra geziyorlar falan, böyle muhabbete bir daldık. Kayboldum. <laughs> Adada kayboldum. Böyle artık şeyler falan bitti. Dükkanlar falan bitmeye başladı. Artık dedim ki e, ya insan kendinden geçiyor yani burada e, nerede olduğunu falan unutuyor. Ee, inanılmaz deneyimler, inanılmaz insanlarla tanışıyorsunuz burada. Oh, her şey çok güzel ve şimdi şöyle bir manzara var. İnanılmaz. Şöyle bakın. Doğa böyle. Milyonlarca yıl bu sular buraya vura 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 aşındırmış. Mükemmel bir yer. Gerçekten kelimelerle ifade edemiyorum. Şu renklerin tonlarını görüyorsunuz yani. Ağzım <laughs> ayrık bir şekilde geziyorum. Ben de keşfediyorum sizlerle birlikte. Heyecanımı gözlerinden görebiliyorsunuz. Bakın milyonlarca yıl sular burada vura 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 aşındırmış aşındırmış. Mükemmel bir doğa harikası yaratmış burada. Ee, suyun içine de, de fazla girmek istemiyorum ama çok <laughs> güzel, çok güzel deneyimler. Şimdi Maya Bay'de sonra where will we go? Next, next destination?
Um, Pile Lagoon. Pile Lagoon.
Pile Lagoon. Ee, Pile Lagoon'a gideceğiz. Orada birazcık yüzeceğiz. We swim there, swim there, right? Yeah, eğer büyük dalgalar büyük olursa yüzemeyiz diyor ama yüzmeye gideceğiz. Şimdi bir şeyler içeceğiz. İnanılmaz. İnanılmaz videolar çektim ya. Ya şaşkınlığımı yüzümden, gözümden okuyabiliyorsunuzdur. Burayı deneyimlemek gerçekten inanılmaz.
Yani Asya turunun daha başındayız. Daha nerelere gidip nereleri keşfedeceğiz tabii ki ama hani videoda izlediğiniz yerleri buraya gelip o kuma basmak gerçekten mükemmel hissediyor, hissettiriyor. Serin bir yere doğru gidiyoruz. Nereye gitti şey? Bu arada ben gidiyorum ama Pink'i kaybettim. Where is Pink? Aha, burada internet de çekmiyor. Vallahi kaybettik ha. Neyse buluruz, ne kadar kaybolmuş olabilir ki, nereye gitmiş olabilir ki yani buralarda da bir yerdedir. Bakalım, hatta buldum. Hey! Pinky! <laughs> So, how is going your bo boat trip?
It's good. It's nice.
Good.
I I love I love like ocean beach. I love how to look. I I don't know.
Yeah.
I love bikini. Only <laughs> only one thing I love.
Yeah.
I love wear bikini.
So you, you, uh, yes.
I got I gotta share another bikini too later.
I,
And I want jump in the water, you know.
yes.
Too hot.
Bikinisini değiştirecekmiş arkadaşlar. Bundan sonra next gideceğimiz yerde yüzerken. So, your fans already here, right?
Yeah.
<laughs>
I have a lot of picture, like one thousand picture here. <laughs> And one hundred video, you know.
Yeah, my...
<laughs>
<laughs> But you look amazing with this.
Because see the blue, yeah, yeah, mm, this, oh yeah, yeah, green and white and beach look very good.
Yes. The green. Green. And white. Same.
Yeah.
Yeah. And the same, yeah. This, this color.
Yeah, yeah, yeah.
Benim de fende fena değilim yani ha.
Light blue.
Bak. Ben de uyumluyum turkuazım turkuaz.
Yeah, light blue.
Yeah. Burada bir tane abi var. Her tarafı kapalı. Baksana. Say hi to Turkey. Say hi. Dedim ki abi İstanbul, yes. <laughs> Çok tatlı ya. Dedim ki abi her tarafın örtmüşsün dedim bu sıcakta dedim. Her gün böyle zorlanmıyor musun dedim. Diyor alışığım diyor. Yani yüzümün çıkmasını istemiyorum diyor. Ama her gün böyle yüzünü her tarafını kapatmak böyle bir yerde. Ne bileyim. Evet arkadaşlar. Tekneye ulaşmaya çalışacağız şimdi. Bizi alacak buradan. Çok sıcak arkadaşlar ya. Bir an önce denize girmek istiyorum şu anda. Ee, it's not crowded, right?
Sorry?
Not too much people. We, we, we are... Yani arkadaşlar demek istediğim, İngilizcem bitti. Demek istediğim, rahat rahat çekimimizi yaptık. Let's go. Okay, let's go. Thank you. Ah.
Evet. Fotoğraf çekiliyoruz gençler. What is the name of this here?
Bilik Lagoon.
Billy?
Bilik Lagoon.
Villette Lagoon. Ha, Lagoon.
ค่ะมาออย
İnanılmaz güzel bir yer ya.
เฮ้ยเอาเอาเก็บตัวเก็บเห็นเห็นหมดเห็นทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปแคปเอา
Evet. Şimdi birazdan denize atlayacağız burada bir yerde.
ได้ได้ขอโทษ
We jump here?
No, wait, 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 wait.
Okay. Birazdan atlayacağız ama nerede atlayacağız bakacağız.
How you feel?
Feel great. Oh my God. Woo. Arkadaşlar, burada yüzme fırsatımız oluyor. İnanılmaz güzel bir su var. Maya Bay'den sonra zaten sıcaklamıştık. Sabahtan beri denize girmemiştik. Bu suya burada girmek, şu kayaların altında, şu doğanın altında bakın. Şurada şöyle ama bir şey değil. Ayağıma bir şey değil. Huh. Ah, ayağıma bir şey değdi amına koyayım. <laughs> But it's okay no. Normal, normal. Normal. <laughs> Korktum ama. Ben buraya gelirken hani böyle bir şey planlamamıştım. Yani hani bir tane tur alırım diyordum. Yani turla beraber normal herkes gibi e, alırım tur biletimi on beş kişiyle beraber nasıl hani James Bond adasına gittik. Aynı şekilde dedim ki giderim turu çekerim böyle falan filan. Ama böyle pri-, işte V I P şey olması, tekne olması, böyle bir fırsat geçmesi çok iyi denk geldi. Çok mutluyum bundan dolayı. Anam bir şeyler ısırıyor ha, değiyor bir şeyler. Is there any fish here? Bir şeyler değiyor ayağıma ama arada.
โอ้ยสดชื่นขอบคุณค่ะ
Is there any shark here?
No, no.
No? Sometimes some bite, little biting I feel.
This little bird thing is like something in the uh, ocean.
Yeah. Say hi.
Hi, I'm here.
Yes. Water is great, right? Great.
Yeah, but uh, They will like uh, bring us to see shark, but I didn't know I have shark or not later.
Yeah. Yeah, we are unlucky for this, right?
Hmm?
We are unlucky. If if we lucky, we, we have to see sharks, baby sharks, but
Yeah, yeah. Uh, the baby shark is just only Maya Bay, but the baby outside maybe have or not.
Maya Bay.
<laughs> I don't know.
<laughs>
But let's see. You can stand there.
Huh?
You can stand or not.
Yeah. Yeah.
I cannot stand. Oh, I can stand now.
Yeah. <laughs> Because I'm taller than you.
Yeah. <laughs> Yeah.
Ayaklarım değiyor, onun ayakları değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
<laughs> Uh, there is a rock or something.
Okay. It's not luck. It's fish.
Fish?
Fish bite me.
<laughs> Bite you?
Yeah, fish bite me.
Aha. Balıklar var, ufak ufak değdiriyor, ısırıyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir yere geldik. Burada dalış yapacağız. Şnorkelle dalacağız burada.
Okay.
Balıklarla beraber. Balıklara bakacağız falan böyle. Arkadaşlar baby sharkları şanslıysak görebilecekmişiz.
Steady, steady, steady. Way above the clouds, that's my plane. Working, working, man, that's my name. Things I understand, that's my pain. Jam up the set, yo, that's my game. Me and them, yo, we're not the same. Mountain baby, I can't be tamed. Lifestyle mentor, riding ways, I'll Rooney up them bars like rain. I come to turn up, like one, two flame, just burn up. Like one, two lessons, just learn up. Like one, two cash, just earn up. Like fiend and the vibe, just turn up. Like one, two flame, just burn up. Like one, two lessons, just learn up. Like one, two cash, just earn up.
Abi gördünüz mü?
Selective, selective. Everything I do selective.
Gördünüz mü?
Everywhere I go selective. I get the info, yeah.
Yani artık ne diyeceğim şeyleri bile unutuyorum yani. O kadar güzel yerler var ki, o kadar. İnanılmaz. Yani çek, bir su, su altı videoları çektim. Bilmiyorum benim gözümden ne kadar çekebildi. Şu anda videoyu kontrol edemedim ama mükemmel su altı videoları çektim. Şimdi bir sonraki durak e, Monkey Island. Maymunları göreceğiz. Şimdi birazcık hızlanıyoruz. O yüzden oraya gittiğimizde tekrar açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar. Maymun adasına iniş yaptık. Botum, botumuz da burada. Şöyle çevireyim size. Maymun adası burasıymış. Tekneyi buraya bağladık. Hey guys, how are you?
Fine, man. Good. You?
Yeah, on YouTube.
YouTube.
YouTube, yeah.
Oh, nice.
Where are you from?
I'm from Greece.
Live.
Greece?
Greece.
Yeah, I'm from Turkey, Istanbul.
Turkey?
Yeah.
Yes.
I go last week.
Last week?
Istanbul.
Istanbul. Yeah.
Yes, very good. He went. He went.
Perfect.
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 So, how is your experience? Where did you visit?
Here or in Istanbul? I visit Galata, Karaköy, Bebek.
Istanbul. Galata? Karaköy. Bebek?
Very good.
Good.
Very good clubs.
Yes.
Um, Sunset Bar.
Sunset.
Very good.
Aha.
Sunset.
You like party, huh?
Yeah.
<laughs> Luca?
Luca. Luca.
Yes. It's good place, yes.
Luca, good. Good.
Yeah, what's your name, bro?
George.
George. Nice to meet you, George. My name is Ali.
Alex.
How?
Alex?
Alex.
Ali.
Ali.
Ali. Ah, okay,
Yes.
Ali.
Ali.
George, Alex, Ali.
Common name.
And you, bro?
Onik.
Oh, Nick.
Nick.
Hello.
Hello, how are you?
I'm fine. I'm enjoying the view.
<laughs> Yeah, good.
Yeah, yeah, it's very nice.
Yeah. Enjoy, guys.
You too, man.
Yeah.
You too.
Nice to meet you.
You too.
Nice to meet you.
Have a nice trip, bro.
Yeah.
Safe, bro.
Safe. Where is, where is the monkey, man?
Don't come to don't come today. Sleeping.
Sleeping?
Maybe.
Really? <laughs> Maybe we, we have to give some uh, banana or something.
I don't have a banana. Be careful.
<laughs> Okay, no, no.
Be careful with the monkey. It's okay. It's okay.
Okay. Arkadaşlar bu arada e, şöyle bir bilgi vereyim. Hastanelere gelenlerin yüzde yetmişi maymun ısırmalarından oluşuyor. O yüzden buraya geldiğinizde maymunlara dikkat edin. Öyle aman tatlıymış falan filan böyle gözükürler ama bir kaparlar aklınız şaşar yani söyleyeyim, o yüzden dikkatli olun. Ben de riske atmayacağım tabii. Maymun adasına geldik, maymunlar uykuda dediler ya. <laughs> Abi işte herkesin bir dinlenme ihtiyacı var ya. Onların da doğal alemi sonuçta burada. Biz onları şey yapamayız. Şimdi birazcık dinlenelim. Burası zaten artık son durağımız. Dönüyoruz adaya. Şey, adasına geri döneceğiz. Sonra hmm, Pinky Phuket'e geri dönecek. Ee, ben burada üç gün daha kalacağım. Bana bugün eşlik ettiği için gerçekten hani buradan da teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir deneyim yaşattı bana. Yani bana burada eşlik ettiği için e, kendimi şanslı hissediyorum. Hani güzel anılar, güzel videolar da çektiğimi düşünüyorum. Güzel anlar yakaladım. Ee, su altı videoları olsun yani hani burası olsun. Şu anda şu hamakta oturuyor olmak ve size bunları anlatıyor, anlatıyor olmak bile gerçekten e, çok iyi hissettiriyor bana. Hmm, İnşallah hmm, daha çok fazla gezecek, görecek yer, yer var. Birlikte e, size anlatmaya devam edeceğim. E, kanala beğenip, videoları beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bildirim tuşu, böyle bir like alırız yani. Phi Phi'ye döndüğümüzde tekrar açacağım videoyu. Görüşürüz.
Yeah, okay. Don't make it one cause it's not a thing. We do this normal, normal things. The lifestyle, yeah, that normal brings. But really, yeah, there's no such thing. When the moment's gone, moment stings. Moment gone, it brings. Selective, yeah, all my time it's a normal, normal, normal thing. Selective, selective. Everything I do, selective.